Türk dizi tarihinin en çok izlenen dizilerinden biri olan Yaprak Dökümü'nün çekildiği eve doğru çıkıyoruz şimdi birazdan sizinle birlikte. Tekrarları bile milyonlarca kere izlemişsinizdir Yaprak Dökümü'nü. Şahsen ben izledim çünkü çok sevdiğim bir diziydi Yaprak Dökümü. Şimdi bakalım yaşadıkları eve doğru çıkıyoruz. Burası Beylerbeyi'nde ve Beylerbeyi Küplüce Yolu sokağından gitmeniz gerekiyor bu eve ulaşmak için. Böyle bir yokuş var. Şimdi böyle çıkıyoruz yokuştan. Burada böyle iki tane yön var. Sokak var. Siz böyle düz ilerliyorsunuz. Şu tek yön yazan yere girmiyorsunuz. Düz gidiyorsunuz. Hatta sağ tarafta park var bir tane. Böyle biraz yokuş çıkıyorsunuz ama buradaki sokaklar çok güzel. Şimdi birazdan harika bir manzara ile karşılaşacağız. Daha önce gelmiştim ben buraya. Seneler önce yaprak dökümü bittiğinde gelmiştim seneler önce. Bu arada düşününce de yaprak dökümü de biteli kaç sene olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Şaka gibi, ben inanamadım. 12 yıl olmuş. Ya ne kadar yaşlanmışız. Şimdi bu yokuşu döndük. İlk karşımıza çıkan evi gözünüz bir yerlerden ısırıyor olmalı. Bir bakın bakalım. Benzetebilecek misiniz neresi? Söylüyorum. Oğuz'la Leyla'nın birlikte oturduğu ev. Oğuz'un evi burası. Burada ne sahneler çekildi ya. Hatırlıyor musunuz bu evi? Hey gidi günler hey.
Esas hedefe gidelim.
Nereye gidelim?
Esas hedefimize.
Esas hedefimize doğru ilerliyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim size. Oğuz'un Leyla ile oturduğu evin tam karşısında Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nin olması. Şemsi Efendi Sokağı, evet burası. Eve de geldik. Az kaldı ama içeriye giriş yok maalesef. Kapalı. İzin yok içeriye girme.
Belki gizli kaçak gireriz.
Belki gizli kaçak girebilir miyiz acaba? Gizli işleri severiz.
Belki de izin isteriz.
İzin isteriz belki. Belki gizli gireriz. Bilmiyorum. Ali Rıza Efendi aç kapıyı. Ali Rıza Efendi kötürüm olmuştu değil mi en son? Bu arada biz... Ay aklım çıktı. <laughs> Ay korktum bir anda. <laughs> Ne oldu öyle? İzin alamadık. Güvenlik izin vermiyor içeri girmeye.
O zaman tek bir çaremiz kaldı. Ece.
İn.
Gizlice gireceğiz.
Nasıl gireceğiz gizlice? Çok ayıp.
Ben bir yol biliyorum.
Ne yapacağız? Tamam. Bu arada dizide hatırlarsınız tam karşıda Sedef'in evi vardı. Orası da aslında karşıda değil. Başka bir yerde çekiyorlardı o sahneyi. Çünkü tam karşıda şöyle bir manzara var. Bakın. Ünlü yazar Reşat Nuri Güntekin'in aynı adlı eserinden uyarlanan ve tam 5 sezon süren Yaprak Dökümü, yayınlandığı dönem reytinglere damga vurmuştu. Diziye 5 sezon boyunca ev sahipliği yapan bu köşk, içerisinde çekilen dizilerin etkisi ve insanların hafızasında yer alması sayesinde birçok insan tarafından merak ediliyor. 120 yıllık bir geçmişe sahip olan ve Yeşilçam'da da birçok filme ev sahipliği yapan bu köşk, Gırgıriye, Darbukatör Bayram, Güler Misin Ağlar Mısın, Çemberimde Gülaya, Yaprak Dökümü gibi önemli dizi ve filmlere de set olmuştur. Adile Naşit, Münir Özkul, Kemal Sunal, Müjdat Gezen, Perran Kutman, Kartal Tibet gibi çok önemli usta sanatçılar da bu köşkte çalışmış ve bulunmuştur.
Ben buraya yakın oturuyorum. Senin ne işin var burada?
Karşılıklı durup sohbet mi edeceğiz böyle? Bu benim için büyük ilerleme olur.
Sana zarar vermek istemezdim.
Ben kendi kendime zarar verdim. Seçimlerimi en baştan yanlış yaparak zarar verdim. Ama geçti. Her seferinde etkin daha da az olacak. Telefonda sana söylediklerimi hatırlıyor musun?
Hiç unutmayacağım ki.
Neden? Neden? Bunca yaşanan sıkıntıya değdi mi bari dedim.
Yaşamadan bilemezdim.
Doğru. Yaşadık gördük hepimiz.
Ceyda ile evlendim.
Bu arada sana sormak istiyorum. Yaprak Dökümü'ndeki favori karakterin kimdi? Hangisiydi?
Ben şeyi çok severdim ya, Şevket'i.
Şevket'i. İlk Şevket mi? İkinci?
Yok yok, ikinci Şevket'ten bahsetmiyorum bile ya.
İlk Şevket.
İkinci Şevket. Zaten o diziye girdi. O dizi bitti bence.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. İkinci Şevket girdikten sonra bütün havası kaçtı dizinin.
Senin peki?
Benim en sevdiğim karakter, söylüyorum, FERHUNDE.
FERHUNDE mi? İnanamıyorum sana ya. <laughs> Gerçekten.
Evet ama çok güzel oynuyordu Ferhunde. Yani hepsi çok iyi oyuncu da. Yani o böyle daha entrikalı falan ya, böyle öyle tipleri seviyorum ben.
Bu arada yeniden başladı biliyorsun değil mi Yaprak Dökümü Kanal D'de?
Ay, şaşırmadım. Ben izliyorum sürekli.
Ya arkadaş nasıl bir dizi ise bağımlılık yapıyor. Bir kere takıldın mı devamı geliyor değil mi?
Devamı geliyor. Defalarca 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 da izliyorsunuz yani. Sıkılmadan.
İşte
Ha, ne olacağını biliyorsunuz ama izliyorsunuz. Aynı Aşk-ı Memnu gibi. Bir gün belki Aşk-ı Memnu'nun evine de gideriz. Karşı tarafta o.
orası da çok güzel değil mi? İstersen oraya da gideriz canım ya.
Karşı tarafta. Gideriz. Ben bir dizi kolik olarak oraya da gitmiştim.
Hı hı.
Buraya da gelmiştim daha önce.
Zaten bizim kanalımızda birçok dizinin çekildiği yeri gösteriyoruz biz ya. Takip edenler umarım aşinadır.
Gösteriyoruz. Evet. Hayat Bilgisi'nin çekildiği yere de gitmiştik.
Evet.
Evet. Seviyoruz dizi mekanlarını dolaşmayı galiba.
Yalnız buranın manzarası çok güzel.
Manzaraya bak.
Burla veda edelim bence biz.
Bir dön bak şöyle.
Çok da güzel bir manzara değil mi? Köprü var.
Bakar mısınız şu manzaraya?
Boğaz manzarası.
Şurada oturmak ister miydin?
İsterdim. Hatta bir kez bize böyle burada bir köşk teklif ettiler.
Kabul etmedik.
Şaka yapıyoruz zannediyorsunuz ama şaka yapmıyoruz değil mi Ececiğim? Mikrofon nerede bu arada?
Ben de.
Evet, sen de.
Aa, ben de değil, mikrofon yerdeymiş.
Aynen. O köşkü kabul etmedik. Şaka yapmıyoruz. Gerçekten bize bir köşk teklif ettiler burada Beylerbeyi Sarayı'nın yanında.
Evet.
Ama
Ama nasıl bir teklif etmek? Neyse orayı karıştırmayalım.
detaylarını karıştırmayalım bence. Boş ver.
Karıştırmayalım. <laughs> Ama çok güzel. Burada herkes oturmak ister.
<laughs>
Şu manzaraya baksana. Çok güzel. Hem Ali Rıza Bey'e de komşusunuz, düşünün yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Ne güzel olur değil mi?
Aman aman ağzımızın tadı bozulmasın diyerek kapatıyoruz burada bugünlük turumuzu.
Kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.